Cimbom Talk'tan herkese merhabalar. Bugün Gaziantepspor Galatasaray maçının ardından maçla ilgili değerlendirmelerde bulunacağız. Videoya geçmeden önce hatırlatmamızı yapalım. Videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza hala abone değilseniz aboneliğinizi ve beğenilerinizi e, alırız. Teşekkür ederiz. Çok memnun oluruz alırsak eğer. E, beğenilerinize ve aboneliklerinize talibiz. Hemen videoya geçelim. Maçla ilgili e, anlatacağımız şeyleri anlatalım. E, Galatasaray yani Gaziantepspor'u üç sıfır Barış Alper'in müthiş oyunuyla e, geçti. Yani beklenenin aksine bence kolay bir maç oldu. E, rakibi neredeyse kaleye getirmeden bitirdik maçı. Galatasaray'ın rakipleriyle yani arasındaki makasın gerçekten ne kadar açıldığını gösteren bir maç oldu. E, bunu sadece Anadolu takımlarıyla ilgili söylemiyorum aslında. Bence diğer yani üç büyüklerle Fenerbahçe ve Beşiktaş'la arasındaki makası da Galatasaray açıyor. Buradaki en önemli farktan birazdan bahsedeceğim. Yani kadro kalitesinden bahsetmiyorum sadece. Ee, yani düşünün bir de iyi zeminler olsa Anadolu'da bu takım neredeyse deplasmanda hani maç kaybetmez. Ee, çok farklı maçlarda oynar. Çünkü dün mesela Sané'yi göremedik biz. İlk, ilk yarı özellikle e, zeminin de getirdiği bir şaşkınlık vardı. Birazdan ondan oyuncu e, performanslarını anlatırken de bahsedeceğim. E, birazdan onları konuşuruz yani. Tabii ki maçı anlatacağın zaman Barış Alper'i söylemeden, konuşmadan olmaz. Barış Alper e, yani maçın özeti aslında şöyleydi. Osimhen ve Icardi'nin olmadığı noktada Barış Alper çıktı ve ben buradayım abi dedi. Gösterdi kendini. Hazırlık kampında da bence takımın en iyisi Barış'tı zaten. E, Barış maç sonu açıklamasında da e, bu geldiği noktayı ve geldiği noktanın tesadüf olmadığını söyledi. Şöyle açıklamalarını da ekrana vereyim. E, yani ne kadar çalıştığının ve çalışmasının karşılığını, karşılığını ne kadar aldığını gösterdi. Yani bireysel hedeflerim var. Her zaman takım hedeflerin gerisinde. Ee, önemli olan takım diye bundan bahsetti. Yani Galatasaray'da kalacağını düşünüyorum ben. Birazdan hani o tekliflerle ilgili de konuşacağız. Okan Hoca da açıklama yaptı çünkü. Ee, biz takımla geliyoruz buraya. Tabii ki kendimi geliştiriyorum. Her zaman ekstra yapıyorum. Ya bu çok önemli bir cümle. Barış'ın Galatasaray'a geldiği ilk günden bugüne kadar kat ettiği mesafe türüne az rastlanır bir şey abi. Ee, bu, bu durum yani çok fazla oyuncuda görebileceğimiz bir şey değil. Bu kadar kısa sürede bu kadar büyük bir e, gelişim kaydetmesi Barış Alper'in. Yani iki yıl önceki şampiyonluğa katkı verirken de hatta bir yayında değinmiştim. İşte muadillerine göre Barış çok yol kat etti diye o zaman Kerem'le kıyaslıyorduk onu tabii ki. Yani şimdi Kerem'in adını çok fazla anmak istemiyorum ama e, Kerem'in başladığı noktadan geldiği noktaya, Barış'ın başladığı noktadan geldiği noktaya baktığımızda Barış çok fazla e, geliştirdi kendini diye o zaman da bahsetmiştik. Bunu yukarıya koyarız. Oradan izlemek isteyen izler. E, önceki yayınlarda bahsettiğimiz bir şeydi. E, mesela Barış Antep kalecisinin kırmızı kart gördüğü pozisyon var ya, o Barış'ın ve Osimhen'in yapabileceği bir şey Galatasaray'da sadece. İşte bu yüzden çok önemli abi. Oralarda bulunması, boğuşması, yani o pozisyonda zorlamayabilir. Skor işte üç sıfır olmuş diyebilir.
E, yani orada gitmeyebilir. Oyuncuyla inanılmaz bir boğuştu. Yine geriden geldi. Kaleciye bir şey, yani topa dokunamadı aslında ama kaleci orada Barış'ın gelmesi kaleci öyle rahatsız etti ki adam ne yapacağını şaşırdı. En sonunda eliyle dokunmak zorunda kaldı topa. E, bunu dediğim gibi Osimhen ve Barış'tan başka kimse yapamaz. Ve e, hani diyorlar ya Barış'a işte şu kadar para verirse satılır. Ya bu yıl Barış'ın herhangi bir şekilde karşılığı, yani fiyatı yok. Çünkü bu yıl Şampiyonlar Ligi'nde senin Barış'a inanılmaz ihtiyacın olacak. Keza Sané'ye. Sané de aslında Barış benzeri, yani sırtını oyuncu alıp e, gitmekten bahsetmiyorum ama önüne atıldığında uzun mesafede Barış, e, özür diliyorum, uzun mesafede Sané e, takımda Barış'ın yapabileceğini yapabilecek ikinci oyuncu, Osimhen'in yapabileceğini yapacak, yapabilecek ikinci, üçüncü oyuncu bunda. Mesela Yunus uzun mesafe oyuncusu değil. Topla kısa mesafede Yunus'u daha çok kullanırsın. Sané'nin farkı da burada ortaya çıkıyor. Ee, yani Barış'a gelen teklif, tekliflerle ilgili hani söylentiler var. Çok normal. Ben şahsen e, bu yıl Şampiyonlar Ligi'nde en az bir beş altı gol katkısı yaparak e, işte bu ivmesini de devam ettirirse zaten Barış önümüzdeki yıl biz tutamayız. Ki gitmesi de gerekiyor bence. Hani diyorlar ya, e, ya neden bir işte Hasan Şaş, Bülent, e, böyle oyuncular Galatasaray'da ne, neden böyle olmasın Barış? Abi yani devir çok değişti. Eskiden Avrupa'ya bir oyuncunun gitmesi gerçekten o dönemler işte Barış, e, Bülent'in, e, Tugay'ın oynadığı dönemler ki Tugay otuz bir yaşında gitti. E, o zamanlar gitmek çok zordu ve şu an dünya futbolunun geldiği noktada Barış gerçekten çok değerli bir oyuncu. Özellikle hani vaat ettikleriyle Avrupa'daki takımlara, birçok Avrupa takımının oyununa uyabilecek bir oyuncu tipi. O yüzden ben Barış'ın önümüzdeki yıl tekrar Avrupa'da kendini ekstra gösterdikten sonra çok daha iyi bir rakama, mesela neden elli altmış milyon olmasın? Yani dediğim şeyleri yaparsa bir Şampiyonlar Ligi'nde beş altı gol katkısı, Türkiye'de çift taneli double double şeklinde gol asist yapması, bunlar Barış'ın değerini daha da arttıracaktır. Ee, bir de Dünya Kupası var zaten. Belki de Dünya Kupası'na katılırsak eğer, Dünya Kupası'ndaki göstereceği performansla bu dediğim rakamları bulmasına, yani bulmamasına bir gerekçe yok, bir sebep yok. O yüzden Barış bu anlamda önümüzdeki yılda bize çok lazım. Okan Hoca da maçtan sonra zaten bizimle kalması çok önemli dedi. Karakter olarak çok seviyorum Barış'ı dedi. Bu da gerçekten çok önemli bir, yani hocanın ne kadar Barış'ın takımda kalmasını istediğini gösteren bir şey. Barış o yüzden bu sene kalacaktır diye düşünüyorum. Bu konularda da e, şu menajeri aynı olan diğer futbolcular gibi e, hani bazı şeyleri uzatmıyor zaten. Sözleşme veriyorlar, imzalıyor. E, tabii ki o da para alıyor. Çakıl taşı almıyor ama hani ben bu arada Yunus'a bir şey söylemiyorum. Yunus Galatasaraylı zaten gitmek istese giderdi. on bir milyon e, serbest kalma bedeli vardı. Ama Yunus'un e, bu menajeriyle ilgili durumu çözmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Okan Hoca'nın açıklamalarından bahsettik. Biraz onlara değinelim. Ee, Okan Hoca maçtan sonra hazırlık dönemini çok iyi geçirdik dedi. Bu çok önemliydi. Ya burada değinilmesi gereken nokta hani Galatasaray'ın önceki sezonlara göre iyi takımı koruyarak hazırlanmış olması. Hani bunu biraz açacak olursak nasıl açacağız? Şöyle tek sayfaya döneyim ben. E, bunu nasıl açacağız? E, Galatasaray geçen sezonki güçlü oyununu birbirine alışmış oyuncularını koruyarak başladı sezonu. Yani orada güçlü bir oyun vardı ve o oyuncuların aynısı devam etti. Şu anda mesela kadroda bir tek Sané vardı yeni olarak. E, bu birbirine alışmış oyuncuların getirdiği güçlü oyun aslında fiziksel olarak yetersiz olsan da birbirini tanımak. Çünkü oynadığın takımlar e, mesela Lazio haricinde diğer takımların hepsinde yeni oyuncular vesaire oynadı. Ama Galatasaray eski oyuncularıyla devam etti. E, buna bir de yaz döneminde oyuncuların e, iyi dinlenerek kampa gelmesinin de payı var. Mesela Antep maçının yıldızı Barış Alper bir önceki sezon sadece on iki gün tatil yapmıştı. Ve bu adam o sezon yaklaşık yetmiş maça çıktı. Yani tüm bunları göz önüne koyduğumuzda genel kanının aksine Galatasaray'ın bu kadar iyi görünmesi beni endişelendirmiyor açıkçası. Hani diyorlar ya bu kadar iyi başladık sonradan kötüye gitmeyelim. Ben açıkçası endişelenmiyorum o konuda. Ee, neden derseniz Galatasaray'ın hazırlık kampında iyi görünmesinin asıl sebebi dediğim gibi takımın birbirini tanıması ve oturmuş bir şablon. Aslında Antep maçında gördüğümüz üzere birçok oyuncunun hala zamana ihtiyacı var. Yani hazırlık kampında aslında bence düşünülen kadar, söylenilen kadar iyi değildik. Sadece takım birbirini tanıdığı için maçları çok rahat oynadı. Ben hani bunu belki kabul etmeyenler olabilir, eleştirenler olabilir ama ben böyle düşünüyorum. Çünkü yani Antep maçında da gördüğümüz üzere birçok oyuncunun hala zamana ihtiyacı var. İşte oyunculardan konu açılmışken şöyle bireysel performanslara da bir değinelim. Mesela Günay'la başlayalım. E, Lazio maçına göre çok daha iyiydi ama o maçta bence biraz e, çok fazla Ederson tezahüratı yapıldı. O motivasyonunu bozdu diye düşünüyorum. Yani bu maçta e, normal geçen seneki standardına dönmüştü Günay. O anlamda e, Günay'ı beğendim. Günay çok değerli bir oyuncu. Yani bu takım için önemli. Geçen hani Arda ile yaptığımız yayında da e, söyledik. Kaleci transferi için ben acele edilmemesini eleştirmiyorum. Yani burada maliyetler çok önemli. Maaş maliyetlerimiz yüz milyonu geçti. Artık transfer konularında daha sağlam ve tedbirli adımlar atmamız şart. Abdülkerim her sezon e, olduğu gibi hani oyunculardan devam ediyorum. Abdülkerim her sezon olduğu gibi bu sezona da biraz zamana ihtiyacı var gibi görünerek çıktı. E, bir iki ay içerisinde çok daha iyi olacak ama ben form tutmuş Abdülkerim'in dahi Avrupa için ağır kaldığını düşünüyorum. Bunu dünkü maçta çok rahat, bariz bir şekilde gördük. Hızlı oyuncular Abdülkerim'i zorladı. Yani alamadılar ama biz çok daha hızlarıyla oynayacağız. Ee, Davinson'dan bahsedeyim. Bıraktığı yerden devam ediyor ve bence Antep maçında zorlamadı bile kendini. Zaten sarı kartı olduğu için hoca çıkardı, Arda'yı aldı ki çok iyi. Yani ilk maçtan Arda'ya bu kadar süre vermesi yirmi yirmi beş dakika. Böyle skor aldığımız maçlarda Arda'nın olması çok önemli.
Yedeklere de birazdan geleceğim. Ee, Eren Elmalı Lazio maçına göre çok daha iyiydi. Golünü de attı. Yani daha iyi olacaktır. Hocanın tam istediği bir oyuncu. Lazio maçında biraz eksikleri olduğunu ben söylemiştim özellikle takiplerde. Ama dediğim gibi Antep maçı bu anlamda bir ölçü değil. Ee, Avrupa maçlarına kadar, yani on beş on altı Eylül'e kadar e, ben Eren'in de tekrar çok daha hazır olacağını düşünüyorum. Yani Şalai'den bahsetmek lazım. Bence Barış'tan sonra e, Sara'yla birlikte maçın adamıydı. E, ikisi, üçü birlikte. Barış tabii ki tap. Ama e, Şalay ve Sara müthiş oynadı dün. Yani kendi bölgesinde atılan her topta biz Şalay'ı orada gördük. Mesela Kaan'ı genelde orada göremiyorduk. Geçiş yediğimizde özellikle kadraja henüz girmiyordu. Birkaç saniye sonra Kaan e, geriye koşabiliyordu. Ama Şalay hücumda da her zaman olması gerektiği yerdeydi. E, şeyde savunmada da aynı şekilde ki maçı da en çok ikili mücadele kazanan oyuncusu olmuş. E, yani sağ bek gelirse Şalay'dan formayı biraz zor alacak gibi görünüyor. Lemina da Abdülkerim gibi hani kütleli oyuncular olduğu için bunlar daha iyi olacak. Geç form tutan bir yapıya sahip. E, Torreira dün yani standartların altındaydı bence Torreira ile e, Lemina. Çok daha iyi oynadıkları maçları gördük geçen sene ama tabii ki henüz sezon başı. E, bence kendilerini de çok zorlamadılar. Onu da söylemek lazım. Sara dün on numara işlerini çok rahat yaptı. Çünkü Gaziantep Saray'ı çok boş bıraktı. İkili orta sahayı hani merkezde markajdan çok oyun kurmaya gönderdi İsmet Hoca. O anlamda Sara daha rahat bir on numara pozisyonunda oynadı ama Sara'nın sıkıntısı aslında zaten on numarada çok hani yakın markaj oynadığı zaman arkasını dönememesi, topu alıp dönememesiydi. Bunu deniyor ama yapamıyor. E, bu yapamadığı zaman da geçiş yiyorsun zaten. Ama Sara neden önemli bir oyuncu? Bunu savunma tarafından okumak lazım. Yani defansif anlamda çok faydalı. on numara istenmemesinin sebebi belki de bu. Çünkü Sara gibi hiçbir on numara pozisyonunda oynayan hiçbir oyuncu e, geriye koşup bu kadar geçiş kapatmaz abi. Bu çok önemli. Sara'yı izleyin. Bence e, geçen sene birçok maçta öyleydi zaten. Hani koşu mesafelerine bakmadım ama Sara yine maçın bence en çok koşan oyuncusu olmuş olabilir. Yani Barış'la birlikte dört dört iki şeklinde stoperlere prese gidiyor. Birkaç yani saniye sonra, otuz saniye sonra bir bakıyorsun yirmi saniye sonra kendi ceza yayının önünden top kesiyor. İnanılmaz, adam takibi çok iyi. Orta sahaya desteği çok iyi. Yani Galatasaray'ın geçen sene son on beş maç o gösterdiği müthiş e, dominant oyunun zaten en önemli parçası aslında Sara Lemina, şey, Torreira Lemina görünüyordu. Hatta Lemina görünüyordu ama Lemina'yı bu kadar rahat oynatan da Sara'ydı. O yüzden hani Sara on numarada yapamıyor vesaire deyip çok fazla eleştirmek, üstüne gitmek e, bence yersiz ve haksız bir e, yorum olur. O yüzden Sara Galatasaray'ın defansif anlamda bu kadar iyi olmasının e, başlıca sebebi. Bir de geçtiğimiz sezona göre ben sakatlığı da atlattı. E, biraz daha böyle kilo da vermiş gördüm. Daha hareketli gördüm. Yani biz diyoruz ya Lemina, Abdülkerim bir ay sonra çok daha iyi olacak. Sara belki bir ay sonra çok farklı şeyler izletecek bize. O yüzden e, Sara Galatasaray için çok önemli bir parça.
Ee, Yunus'tan bahsedeyim. Ameliyattan sonra bence böyle yüzde kırkla falan oynadı bu maçta. Ee, yine ama çok iyiydi. Yunus'un en önemli özelliği, hocanın da zaten en çok sevdiği özelliği, İleride topu tutması, top kaybettirip sana geçiş yedirmiyor. Bu çok önemli. Yani orada seni tutuyor. Rakip yarı alanında seni e, geçirdiğin süreyi arttıran bir oyuncu olduğu için Yunus çok değerli. Daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. E, Sané ilk yarı bence az önce bahsettiğim gibi zeminle kaynaklı, zeminden kaynaklı bir e, koordinasyon problemi yaşadı. Topu alamadı, veremedi, kontrol edemedi ama ikinci yarı e, mesela bak bunlardan etkilenmemesi bence çok önemli. Sané gibi e, yıldız oyuncu. Mesela daha çok etkileniyordu. Kötü başladığı maçlarda daha da kötüye gidiyordu. İkinci yarı Sané e, aldığı her topta tehlike yarattı. Yani işte üstten out'a vurdu, e, ayağından açtı vesaire ama tehlikeli pozisyonların içindeydi ve çok hızlı düşünen bir oyuncu. Takımın da ona ayak uydurmasıyla bence çok daha başka bir noktaya gelecek. Özellikle ben Osimhen'in e, Sané'nin bu özelliğini çok iyi kullanacağını ve ikisi birlikte ortaklaşa çok güzel goller atacaklarını düşünüyorum. Keza Icardi de bu işleri çok iyi yapar. E, Sané üç dört maç sonra demeyeyim, iki maç sonra bence e, gerçek Sané'yi bize izlet, izletmeye başlayacak. Burada tabii ki Osimhen'in de geldiği senaryoda bir de birbirlerine alışırlarsa işte bir ay sonra falan e, çok daha iyi bir Sané izleyeceğimizi düşünüyorum. Yani ilk maçtan, hele ki ilk yarı performansından sonra Sané şöyle böyle e, diyen arkadaşlar bilmiyorum. Yani bir ay sonra ya tweet silecekler ya da hani Sané editleri paylaşacaklar. O yüzden e, biraz itidalli davranmakta fayda var diyorum Sané hakkında. E, oyuna sonradan girenlerden bahsedeyim hızlıca. Zaniolo. Ya Zaniolo bence bir tane pozisyon var zaten. Yine Sané'nin hazırladığı, verdiği. Eski Zaniolo olsa gelişini orada vururdu. Sol ayağına da geldi zaten. E, ama işte Okan Hoca'nın gözüne girmek, yani eski Zaniolo ile yeni Zaniolo arasında kaldı. Vur, vurmayı düşünmediğin, yani düşündüğünden eminim top gelirken. Ama yok ben işte pas veren adam olayım, takım oyuncusu gibi görüneyim, kafasına da girmiyor. Yani o karaktere bürünmeye çalışıyor ya, yeni personası. E, onu da yapmaya çalıştı bir anda. Ama o kararsızlık işte seni orada yanlışa götürüyor ve hani korner aldı ama e, atağı bitirmiş oldu. Orada dışarıya çıkarsa yine Berkan geliyordu geriden. E, Berkan e, yani mücadelesi, hırsı, hani özverisi o anlamda eleştiremem kesinlikle. E, ama hani bir orta saha transferi yapılırsa Berkan'ın gitmesinde ben bir beis görmüyorum. Zaten yabancı kontenjanında Avrupa'da da. E, Kaan Ayhan dün girdi. Yani takımda rakipte on kişi kalmıştı zaten. O yüzden çok zorlanmadı. Arda Ünyay dediğim gibi az önce süre alması çok önemli. E, yirmi yirmi beş dakika süre aldı. Davinson sarı kart gördüğü için. Hoca böyle skor aldığımız maçlarda deplasmanda bir de Arda'yı düşünmesi beni gelecek adına umutlandırdı. Geçtiğimiz yıl bununla ilgili çok eleştiri yapıyordum, söylüyordum. Yani üç sıfır olmuş maç mesela Yusuf Demir'i seksen dörtte alıyorsun hocam diyorduk. E, bu sefer öyle olmadı. Belki Davinson sarı kart olmasaydı yine almazdı, bilmiyorum ama en azından Arda adına önemli bir gelişme. Bu arada süreden bahsederken e, Sané ile ilgili şunu da ekleyeyim. Sané'nin doksan dakika sahada kalması çok önemli. E, Sané gibi bir futbolcunun Oynayarak hazır olacağını e, hepimiz biliyoruz. Yani bu tarz oyuncular oynayarak hazırlanmak isterler zaten. O yüzden Sahan'ın ben e, pardon Sané'nin çok daha e, hızlı döneceğini, hızlı kendini göstereceğini o yüzden düşünüyorum. Onu az önce bahsetmeyi unutmuştum. Şimdi gelelim zemine. Ee, yani dünkü maçta gördük. E, maalesef Mbakata sakatlandı zemin yüzünden. Yani bu Türkiye Futbol Federasyonu'nun zeminlere hiçbir yaptırım veya hiçbir kural koymaması benim aklım almıyor bunu abi. Yani şimdi diyorlar ya zemin şöyle olursa böyle ceza var. Abi Türkiye'de kim ceza ödüyor? Yani herkes hallederiz cumhuriyeti olduğu için burada. Yani gidiyorlar işte T F F'de bir tanıdık falan sokuyorlar oraya. Bir siyasi milletvekilini aratıyorlar. Ondan sonra hani o ceza varsa bile borçları siliniyor. Yani federasyon başkanının çıkıp yani marka değerimiz düşük, e, takımlarımızın Avrupa'da maçlarını kazanması lazım diyor bu adam. Üstüne marka değerinin en büyük göstergesi olan hani izle, izlence sunabilmek seyirciye, izleyen kişiye göze hoş gelen bir şey göstermek. E, bu da yok. E, font değiştirmekle sanki böyle büyük bir iş yapmış gibi bunu çıkıp her yerde anlatıyor. Yani maç izlerken şu futbol sahası seni oyundan soğutuyor. Milyonlarca e, dolar, euro neyse yatırım yapılıyor. Ya bu Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş için söylemiyorum. Bak Mbakata. Yani Kırgıbayır gibi zeminde sen futbolcularını oynuyorsun. Ya yazık değil mi bu Antep'te bak. Yani Mbakata sezonu kapattı. Öyle dedi İsmet Hoca. Ya belki de kariyeri bitti adamın. Yani bundan sonra düşecek kariyeri. Belki çok daha iyi yere gidecekti, gidemeyecek. E neden? Senin bu zeminle ilgili vurdum duymazlığından. Futbolculara her sene veriyorsun dünyalar kadar parayı. Yani onda birine şu zemini düzeltirsin. Bu bu kadar zor değil abi. Sen ilgilenmiyorsun. Bu kadar basit. Futbolcuna da değer vermiyorsun. Yani ben açıkçası burada Antep, işte Konya, zemini neresi kötüsü, işte Kayseri, bunlara da kızmıyorum. Ya sen başıboş bırakırsan abi kimse ilgilenmez zeminle ki Anadolu takımlarının da işine geliyor. Belki büyük takımlar gelir de zemin kötü olur, oynayamazlar, bir çelme takarız. Geçen sene Hatayspor maçına gittim e, Mersin'de. Gördük zemini. Korner bayrağının orada bayrak e, direğinin sapına böyle çimenler falan tırmanmıştı sarmaşık gibi. Gelelim bir de şimdi e, hakem kararlarına ve Fenerbahçe'nin açıklaması var. Abi ben açıkçası Fenerbahçe'nin açıklama yapmasını olumlu buluyorum. üç senedir aynı yöntemleri deneyip işe yaramadığını anlamamışlar demek ki. Bu sezona da aynı tantanayla başladılar. Ya göz var, izan var abi. Tüm hakem hocaları, işte referans aldıkları trio dahil, işte Rıdvan Dilmen, Oğuz Çetin, e, hepsi iki penaltıya da doğru, kırmızı karta da doğru dedi. Yani tekrar ediyorum, bu strateji bizim işimize gelir. üç yıldır görüyoruz saha dışında, e, yani saha dışındasınız, orayı konuşuyorsunuz. Lig sonunda beceremediğiniz şeylerin faturasını da işte yapı mapı diyerek e, oralara kesiyorsunuz.
Kessinler abi, bizlik bir fa- e, şey yok, durum yok. Faturayı biz ödemiyoruz. E, aynı faturayı her yıl kendileri ödüyor. Ha, taraftarları ödüyor. Yani e, Fenerbahçe'nin saha dışında kalmaya bu kadar erken başlayacağını açıkçası beklemiyordum. Ama hoş geldin Fenerbahçe bebek diyelim. Ve videoyu burada sonlandıralım. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim şimdiden. Videoyu beğendiyseniz e, bir beğeniniz ve aboneniz de, abone değilseniz de aboneliğinize talibiz. Alırız aboneliklerinizi. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.